bir Mayıs bütün çalışanlara, işçilere, biz işçilere, emekçilere kutlu, mutlu, bütün ülkemizde özgür bir yaşam dilerik. Ee, barış içinde bir Kıbrıs dilerik. Sağlıklı, huzurlu geçsin.
bir Mayıs'ı çok çok iyi kutlamaya çalışırız. Aslında Lefkoşa'da iki toplumlu yürümek vardı bugün. Ama aile böyle bir karar aldı bu hafta. Dedi ki bu bir Mayıs'ta böyle kutlayalım bu sene. Çünkü geçmiş senelerde daha önce gene yapardık. Geçmiş senelerde bu koronadan dolayı hiç çıkamazdık evimizden, yerimizden. bir Mayıs'ta kutlayamadık. İlk defa bu sene madem ki serbesttir. Bütün aileler, çocuklarımız, dünürlerimiz, arkadaşlarımız toplandık. Böyle bir ortam yarattık. bir Mayıs İşçi Bayramı'nı böyle kutluyoruz biz de.
Emekçinin hakkı, emekçinin bayramı ne diyebilirim? Yani.
Peki her bir Mayıs'ta böyle Alevkayası'na gelip piknik mi yaparsınız?
E, e, evet. Yani fırsat buldukça.
E, normalde ben çalıştığım için pek piknik yapmaya fırsatım olmuyor böyle gün.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben B R T'de çalışıyorum.
Evet.
Rota usulü çalışıyorum.
Meslektaşız biraz da galiba.
Evet, öyle sayılır. Bugün çalışmadığımdan dolayı bu şansı yakaladım. on yedi yıldır çalışıyorum. Üç defa gelebildim.
on yedi yıl çalışıyorsunuz, üç defa gelebildiniz.
Evet, bir Mayıs'ta pikniğe. on yedi yılda üç defa denk geldi.
Emekçilerin hakkıdır. Ee, çalışanların da boş gündür.
E ne yaptın sen?
Babamla odun topladık.
Başka ne yaptın?
Ateş yandık.
E, top, top oynadın mı?
Yok.
Mangal yapmayı seviyor musun?
Severim.
Et yemeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Aman anam. Başka?
Kayaktan kaydım.
Dondurma yemeyi de seviyorsun değil mi?
Evet.
Bütün işçilerimizin bayramını kutluyorum. Emekçilerin bayramını tekrar kutluyorum. Diyeceğim bu kadar.
Siz galiba bugün e, çalışmayan kısımdansınız.
Ya sabah çıktım nöbetten.
Evet.
Geldim dinleniyorum. Çocuklarla, ailelerle beraber geldik. Komşularımla beraber geldik. Dinleniyoruz. Dinleniyoruz.
Okey takımını da açtınız.
Evet, aynen öyle. Mangal keyfi, yeme içme, dolaşma.
Akşama kadar sınırsız eğle eğlence.
Aynen günün tadını çıkarmaya çalışacağız işte.
Ya vallahi ya çoluğu çocuğu topladık. bir Mayıs İşçi Bayramı. Geldik biz de her zaman yaptığımız gibi bir Mayıs'ı kutlamaya devam.
Yani genellikle bir Mayıs'ta Alev Kayası'na veya piknik alanlarına gidip
Genelde değil, her zaman böyledir bu iş. Biz bozmadık. Gene geldik. bir Mayıs'ımızı kutladık. Devam yolumuza.
Vallahi bugün bizim bayramımızdır. Biz işçiyik. Onun için geldik bayramımızı kutlayalım. Evet.
genellikle her bir Mayıs'ta gelip e,
Her bir Mayıs'ta zaten bir Mayıs'ı kutlarız biz. Bir şeker bayramı, bir de Kurban Bayramı'nı. Başka bir şey kutlamayız.
Vallahi arkadaşlar bugün bir Mayıs'tır. Herkesin bayramıdır. İşleyen emekçinin bayramıdır bugün. Herkes bugün bir şekilde eğip ailesiyle, çocuklarıyla eğlenecek. Ha, işleyen arkadaşlarımız da var mı? Tabii ki vardır. Onlara da saygı duyacak. Ama işverenler de lütfen onlara bugün için biraz daha mülayim davransınlar diye düşünüyorum ben. İki sene vardır pandemiden dolayı dışarı çıkamadık.
pandemiden dolayı
E, gönül isterdi ki tabii ki iki sene evvel gene buraya geldiydik. Taşkent piknik alanına, ama bugün yine geldik. Pandemi vardı. O yüzden gelemedik ama bugün geldik. İlk geldiğimiz saatlerde saat dokuza çeyrek vardı. Fazla katılım yoktu ama şu anda baktığımızda etrafa güzel bir katılım oldu.
insanlar hep yavaş yavaş gelmeye başladı.
Tabii ki artık bu pandemiyi yavaş yavaş içimizden atmaya çalıştık ve herkes dışarı çıkıp bir nefes alacak ya.
Hava da serin, tam mangallık.
Ta, evet.
Ne terliyoruz ne şey oluyor.
Evet.
<laughs>
İçersen sana da bir incecik dökebilir, ikramımız olsun.
Bugün işçi bayramı, ailemizle birlikte geldik piknik yapmaya.
Bugün ailelerimizle birlikte buraya gelip piknik yapmaya karar verdik.
Evet.
Beraber gezdik, tozduk, beraber yiyecek içtik falan.
Vallahi bugünle ilgili yani işçi bayramı, e, herkesin işçi bayramını kutluyoruz. Herkese ne bileyim yani güzel günler diliyoruz. İyi olur iş.
Kalabalık kalabalık bir aile olarak gelmişsiniz.
Aynen öyle.
Her bir Mayıs'ta bu şekil kutlar kutlar mısınız?
Aynen, aynen kutlarız. Hiç kesinlikle.
Eksilmez.
Ne olursa olsun. Yani yani bütün işçilerin işçi bayramını kutluyoruz.
Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Aile olarak piknik alanına geldik. Ee, bir Mayıs'ımızı burada kutluyoruz ailece beraber. Mutluyuz, sevinçliyiz. Ee, dilerim daha güzel günler beklesin işçi kısımlarına ve bütün işçi kısım bayramlarını kutlar ve işten dileklerimizden daha iyi başarılar dilerim.
bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nın herkesin kutlu olsun. Her zaman ezilenden yanayız. Her zaman dediğim gibi dostlarımızla, arkadaşlarımızla olduğu gibi her zaman kutluyoruz. Zor şartlarda olduğu için.
Vallahi bugün öncelikle tüm emekçi, e, işçi arkadaşlarımın, kardeşlerimin bugününü kutluyorum. E, zor şartlarda yani bugün zor da olsa bizim günümüz olduğu için, emekçinin günü olduğu için yani böyle bir piknik yapmak istedik. Eğleniyoruz kendi kendimizce ama gelin ki zordur gerçekten de yani maddi olarak.
Evet.
Yani etkiledi ister istemez herkesi. Ama yapacak bir şey yok. Yani yılda bir defa olsa biz de biraz sevinmek istiyoruz.
Vallahi önemli olarak yani herkesin şimdiden işçi bayramlarını kutlarım. Bayramını kutlarım. Ee, herkese sağlık, huzur, mutluluk dilerim. Böyle bir güzel günde herkes pikniğe geldi ama talep yok. Kimseyi göremiyorum.
Yani geçmiş bir Mayıs'larda çok fazla böyle bir yoğunluk olurdu piknik alanlarında ama şu an çok fazla bir yoğunluk yok.
Evet. Pahalılık çok. Evet, çok pahalılık. Her şey çok pahalı. Artı bir de Ramazan ayı olduğu için herkes oruç. Allah kabul etsin. Yani böyle yoğun talep yok yani, kimse yok. Büyük bütün yetkililere sesleniyorum. Burada bir Boğaz piknik alanında bir tuvalet yok. Nere işesin insanlar? Yani bunu artık gerçekten görmeleri gerekir.
Burası Girne Belediyesi'nde.
Su yok, tuvalet yok. Yani nasıl bir ülkede yaşarız gerçekten pes. Buna artık bir el atın. Girne Belediyesi mi bakar? Devlet mi bakar? Orman Dairesi mi bakar?
Orman Dairesi Bakamaz.
Kim bakar? Buradan da Dikmen Belediyesi'ne çok teşekkür ederik. Bizi gününde ödedi ki bu mangalı yakabildik.
Gününde bizi ödediği için bu mangalı yakabildik diye. Buradan
Çok şükürler olsun.
Tüm emekçi arkadaşlarımın işçi bayramı kutlu olsun. Herkese sağlık, huzur, mutluluk dolu bir bayram diliyorum.
Girne Boğaz Piknik alanında çok da fazla bir kalabalık ve yoğunluk yok. Sizce neden?
Bence Ramazan ayı olduğu için olabilir, oruçtan dolayı. Oruç tutan arkadaşlarımızdan dolayı belki katılım az oldu diye düşünüyorum.
Gıynık Gazetesi'ne çok teşekkür ederiz.